Yani bir küçük bir araştırma yaptım. Hani hem birkaç kişiye sordum hem de tabii internette araştırdım. Ankara'da gidilebilecek, güvenilebilecek doktorları bir araştırdım ve buraya geldim.
Bahar Hanım, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ya işte ben bir doğum sürecim oldu ve kilo alıp verdim.
Evet. Evet.
Ondan dolayı birazcık hani tabii aynaya baktıkça biraz bir hafif bir sarkma hissediyorum. Bir de biraz bir sanki birazcık sinirliymiş gibi bir ifadem var ama aslında öyle değilim ama herhalde yüz hatlarımdan dolayı öyle oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bundan nasıl kurtulabilirim bilmiyorum ama
Teknik olarak biz 18, 19, 20'yi en iyi yaş olarak kabul ediyoruz.
böyle görünmek istiyoruz.
Yani Türkiye güzeli, dünya güzeli veya bir ülkenin güzeli genelde o yaşlarda olur ya.
<laughs>
O yaşlardan sonra, 20'den sonra ufak ufak bir takım şeyler, değişiklikler olmaya başlar. Şimdi neler olmaya başlar? 20'den 34'e yaş alırken neler değişiyor şeyde. Aynı sanki oturduğumuz koltukta, bir deri koltukta ne değişiyorsa bizde de kabataslak benzer şeyler oluyor.
Hı hı.
O koltuğa oturduğumuzda en üstteki deri genişliyor ya. Bizim bu derimizde zaman içerisinde elastikiyet kaybediyor, genişliyor. O bir. Orada süngerde çökme oluyor 14 yıl oturunca veya yattığımız yatakta yünde, pamukta azalma oluyor. Bizde de derinin altındaki yumuşak dokuda azalma oluyor.
Ve aşağıya doğru o yüzden bir sarkma.
Ve yer çekimi etkisiyle çok doğru aşağı doğru düşüyor. 35'ten sonra kemik erimesi de başlayacak. Neyse ki henüz daha 35'e ulaşmadınız.
<laughs> Az kaldı.
Az kaldı ama henüz daha ulaşmadınız.
<laughs>
Dolayısıyla biz şimdi elimizdekini değerlendireceğiz. Ne yapacağız? Derimizde genişleme var. Elastikiyet kaybedip bir genişleme söz konusu oldu. Derinin altındaki dokuda kayıp var. Ne yapmak lazım? Koltuğu tamir ediyorsak nasıl tamir ederiz?
Dolduracağız içini.
Aynen öyle. Eksileni yerine koyarız. Eksileni yerine koyduğumuzda bir takım şeyleri düzeltmeye başlarız.
Ya burada tabii mesela benim aklıma şey takıl, hani bunun doğal olarak hani doğallığı bozan bir şey değil bu tabii, değil mi? Hani böyle doğal görüntü.
Tabii ki şimdi içeride nereden baksan her yıl bir enjektör kadar kayıp olsa 20'den 34'e 14 enjektöre yakın kayıptan bahsediyoruz.
Hı hı.
Hepsini doldurmak zorunda değiliz.
Hı hı.
Biz önemli gördüğümüz veya sarkmadan rahatsızsak yüzü yukarı kaldıran noktalara dolgu yaparız. Bir takım çizgilerden rahatsızsak onlara yönelik bir işlem yaparız. Şimdi beraberce yüzünüzü bir gözden geçiririz.
Ne kullanacağız, nereye kullanacağız, hangi teknikle kullanacağız? Yüzünüzü değerlendirdikten sonra sizin öncelikle rahatsız olduğunuz yerden başlayarak bir plan çıkartırız.
Beni 20 yaşıma geri götürebilir misiniz doktor bey? <laughs>
Evet, buradaki hedefimiz 20 yaşa geri göndermek değil ama o diriliği, o dinçliği vermek. Çünkü aşağı doğru düştükçe aynen öyle.
Sürekli bir yorgunluk gibi duruyorum yüzümde.
Yorgun bir ifadeniz olacak aşağı doğru düştükçe. Böyle bir mutsuz bir ifadeniz olacak, üzgün bir ifadeniz olacak, daha kızgın bir ifadeniz olacak.
Evet, aynen.
Ama tabii ki daha genç gözükmek, daha çekici gözükmek en doğal hakkınız. Daha ince gözükmek en doğal hakkınız. Bunu da nasıl yapacağımızı şimdi beraber yüzünüzü analiz yaparak beraber kararlaştıracağız.
Tabii aklımda bir işlem yoktu. Hani gerçekten hani şunu mu yaptırsam acaba diye bir şey yoktu. Bir rahatsızlığım vardı yüzümde. Hani biraz daha diri ve genç görünmek istiyordum ama hani ne yapmam gerektiğini bilmiyordum tabii. İnternet ortamında da hani araştırıyorsunuz, karşınızda bir sürü şey çıkıyor. Yanlış işlem yapan insanlar çıkıyor ama hani tabii bu işte biraz tecrübesi yüksek olan birisini seçmek istedim. Hani birazcık yılların verdiği tecrübe olmasını istedim ve doktor bey dinlemek istedim. Hani ne yapılabilir yüzüme? Hani o benim için çok önemliydi. Sonuçta benim istediğim şey değil de doktorun tavsiye ettiği şey yaptırmak benim için çok daha önemli. Çünkü doğal görünmek istiyordum aynı zamanda da hani.
Lifting yüzü yukarı kaldıran noktalar var.
Hı hı.
Mesela en önemli noktaların biri şurada.
Hı hı.
Buraya yaptığımıza bakın, dikkat edin. Şu yorgun gösteren çizgi azalıyor.
Hmm.
Kulak memesinden ağız kenarı şu sarkık gözüken hat yukarı doğru kalkıyor.
İçi dolunca otomatikman yukarı gidiyor.
Otomatikman buraya dolgu yaptığımız zaman yüz gördüğünüz gibi bakın şu hatta yüz yukarıya doğru kalkıyor.
Hı hı.
Buradaki yorgun gösteren görüntü yukarı doğru kalkıyor. Gözaltı gerilmiş oluyor ve ağız kenarı henüz sizde sarkma başlamamış ama ağız kenarında da bir miktar iyileşme oluyor. Tek bir noktaya yapılacak dolgu bile bakın ne kadar düzeldi.
Her şeyi düzeltebilir.
Oraya baktığımızda buraya baktığımızda neler değişti.
Evet.
Hatta kaşlarda bile bir miktar kalkma görürsünüz buraya yaptığımızda. Biz bunu arzu edersek daha gergin olsun istediğimizde devam ederiz. Oradan şöyle elde ettiğimiz görüntü şöyle olur. Bakın o zaman şöyle minik kalem çıkan bir kalem minik minik işaretler koyayım.
Hı hı.
Şöyle yapacağımız şöyle bir dolgu bize şu görüntüyü sağlar.
Hı hı. Anladım.
Eğer ki jawline dediğimiz çene hattı daha net çıksın, daha çekici bir görüntü olsun dersek o zaman aşağıya da inerim. Aşağıya da inerim. Şuralara bir miktar dolgu yaparım.
Bir de son zamanlarda geliştirdiğimiz bir metot var. Birleştirdiğimiz. Şurada bir C'yi tamamlıyoruz. Şurayı da yapıyoruz. Biz buna C lift diyoruz veya C lift diyoruz. Ve yüzü şöyle şu gerginliği elde ediyoruz. Bakın yüzümüze 18-20 formatındaki gerginliğe hemen hemen ulaşıyoruz.
Bayağı şey değişiyor.
Onun dışında baktığımızda bunu yaptıktan, temeli yaptıktan sonra ondan sonra değerlendiriyoruz. Dudağın ihtiyacı var mı yok mu? Bana sorarsan yok. Ama kimse benim fikrimi dinlemiyor. Hastaların %80'i dudağın ihtiyacın yok desem de dudak özellikle ben doğal görünsün istiyorum.
Siz tabii daha doğal görünsünden yana.
Buradaki amacım benim sadece sizin 14 yıl içerisinde 20'den 34'e kaybettiğinizi iade etmek. Sizi olduğunuzdan daha çekici, daha güzel göstermeye çalışmak değil. Zamanın sizden götürdüğünü size iade etmeye çalışıyorum. Onu edersem zaten güzel değişimler oluyor. Onu gördükten sonra ekstra bir şey yapacaksak yapalım görüşündeyim. Ama her zaman için patron hasta oluyor. O ne isterse yüz onun yüzü, o ne isterse o oluyor ama
Yok, ben sizin tecrübenize güveniyorum. O yüzden.
benim ilk görüşüm şöyle bir şu hatta bir miktar bir miktar dolgu yaparak işe başlamak. Bunu yaptığımda, bunu yaptıktan sonra göz altına bakarım. Göz altına ihtiyacı varsa bundan sonra yaparım. Bunu yaptıktan sonra nazolabiale bakılır. Çoğu zaman ihtiyaç bile kalmaz. İhtiyaç kalırsa o zaman yapılır.
Zaten anında kendini gösterecek bu.
Anında zaten yüzün bir tarafına yaptıktan sonra bakıyoruz. Yeterli gördüysek diğer tarafa geçiyoruz. Yaptığımız iş bir seferde bitebiliyor. Veya biz bazen şey de yapabiliyoruz. 2'ye 3'e de bölebiliyoruz. Hani kişiler iş yerindeki arkadaşlardan, evden, dosttan tepki gelmesin, anlaşılmasın istiyorlar.
Tepkilere göre.
Anlaşılmasın istenirse yapacağımız işi 2'ye 3'e bölebiliriz. Ama düşün ki 14 enjektöre kadar eksik var. Biz oraya 2 tane yapsak, 3 tane yapsak hiç kimsenin
Fark etmez.
fark etmez bile, haberi bile olmaz.
<laughs> Bir yerim daha büyük görünsün, daha bir dikkat çeksin istemiyordum. Hani birazcık küçük bir şeyler yapıp birazcık daha diri görmek istiyordum ve tam doğru kişiye gelmişim. Doktor Bey çok güzel beni yönlendirdi, çok güzel anlattı. Ne yaptığımızı karar verdik. Şimdi işleme geçiyoruz.
Evet, günün ilk hastası son derece güzel. Şimdi şaheser yaratmak için de uygun bir hasta. Bakalım neler yapacağız, ne kadar neyi becerebiliyoruz beraber görelim şimdi.
Ve küçücük bir dokunuşla gerçekten istediğim görüntüye sahip oldum. Hiç acımadı, gerçekten hiç acımadı. Yani kızlar korkan varsa aranızda hiç acımadı. Yani özellikle tavsiye ediyorum iğneden korkanlara. Çünkü iğnenin girişini bile hissetmedim. Ve gerçekten şu anda çok mutlu hissediyorum kendimi. Çok güzelsin gülümse. Şu anda öyle hissediyorum yani. Uyuşturmadan böyle bir işlem yapabileceğim aklıma gelmezdi gerçekten. Ve
Bir daha Doktor Mehmet Akgün'ü tercih eder misiniz?
tabii ki kesinlikle bütün arkadaşlarıma da önereceğim. Özellikle de korkanlara ve tedirgin olanlara kesinlikle önereceğim kişidir yani.